Sekiro, Sekiro yayınlarına başlayacağız. Düş düş. Sekiro'da mesela şey yapmak istiyorum kendimce. Amatör Sekiro yayını. Mesela işte ee, benim gibi deflek atamayan, bu oyunu oynayamayan gençler için Sekiro nasıl oynanır? Bosslar hile hurdayla nasıl kesilir? Ee, hile hurda dedim. Yani benim kendimce ürettiğim tekniklerle nasıl Sekiro oynarız o misal böyle göstereceğim. Yoksa Sekiro'yu ayağıyla bitiren bayan yayıncılar var. Gözünü kapatıp oynayanlar var. Herkes pro. Ben pro değil, amatör Souls oyuncularının şeyiyim, sesiyim artık. Souls oynayamıyor musun? Sorun değil. Bir şekilde oynanır. Yeter ki bu acı ızdıraba dayanacak sabır ve erdem sahibi bir oyuncu olarak şeyin olsun. Allah inancın olsun. Ben bunu başarabilirim. Evet. Akkurt dayıdan gecenin saçmalıklarını dinlediniz. <laughs> Bayılmaya devam. Gel la. Hadi lan. Ay topuna tüküreyim. Senin topuna. Tamam. Koş. Koş. Yarın yokmuş gibi koş. Allah'ıma koş. Oh. Pardon. Kulaklık takanlardan özür dilerim. Tamam. Tehlike geçti. Burayı başardık. Hadi. Şu an chat'i görmüyorum gençler. Kusura bakmayın. Bir şey yazdıysanız sonra bakacağız. Bak bakacağız. Yani şey göreceğim. Şimdi şu velede şuradan bir ok atayım da aşağı düşsün. Lan. Tamam.
Gözükmüyor. Yapacak bir şey yok. Böyle gideceğiz. Tamam. Tehlike geçti. Tamam. İyiyiz. Çok güzel. Evet. Buna da oturtturursak mükemmel. Evet. Yine stüdyoda gergin anlar. İkinci kez bu şansı yakaladık dostlar. Tamam mı? <clears throat> Şimdi burayı geçersek ateşe ulaşırız. Sadece sabır. Olacak, olacak, olacak o kadar. Olacak, olacak, olacak o kadar. Evet. Reisler, kardeşler, sonunda başardık. otuz dört levelde bu arada. yüz on kere öldük.
yetmiş iki veya yetmiş dörttü başladığımızda, yani işte bir otuz kırk kere öldük. kırk kere diyelim hadi, yuvarlak hesap. kırk kere öldük ama burayı Donatlet Vitality on geçtik. Temiz. Mis gibi. Ve tabi bu arada yayın